Düzce Belediyesi, havaların ısınmasıyla birlikte artan sinek ve haşerelere karşı mücadele çalışmaları hakkında bilgilendirme yaptı. Açıklamada şu bilgilere yer verildi. Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Vektör Mücadele Birimi, yaz aylarının gelmesiyle birlikte sivrisinek ve karasineklere karşı ilaçlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yıllık mücadele programı kapsamında harekete geçen ekipler, karasinek ve sivrisinek larvalarının yoğun bulunduğu alanlarda ilaçlamalara devam ediyor. bin doksan üç ahır ve gübrelik, iki bin yüz foseptik çukuruyla sürekli durgun su birikintisi bulunan yüz doksan jit alanında gündüz dört ekiple ikinci tur larva ve uçkun mücadelesi yürütülüyor. Ayrıca her mahallede haftanın iki günü muhtarlarla işbirliği içinde gece saatlerinde hacimsel ilaçlama yapılıyor. Bu kombine mücadele gece hava sıcaklıklarının belirli bir derecenin altına düşmesine kadar sürecek. Veteriner İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise şu bilgilere yer verildi. Son yıllarda ülkemizin kuzey bölgelerinde yayılım gösteren istilacı türlerden biri olan Asya Kaplan sivrisineğinin Düzce'de görülmeye başlandığı uyarısı da yapıldı. Bu sivrisinek türünün diğer türlerden farklı olarak temiz suya yumurta bırakabildiği ifade edilerek, bu durum bahçe sebzeciliği ve hobi bahçeliğinin yoğun olarak yapıldığı ilimizde sinek için uygun çoğalma alanları oluşturmaktadır. Hiçbir koruyucu önlem alınmadan biriktirilen sular, sivrisinekler için ideal üreme alanı haline gelmektedir. Ailemizin, komşularımızın ve kendi sağlığımız için su biriktirilen alanların kapaklarını mutlaka kapalı tutalım veya bu suları üç günden fazla bekletmeyelim. altmış üç mahalle ve on yedi mücavir alanda gece ilaçlamaları on Haziran itibariyle başladı. Her bölgede haftada bir gün yapılan bu uygulama yaz boyunca kesintisiz devam edecek.